Slide gösterisi menüsünde son olarak göstereceğimiz şey, dosya menüsünden göstereceğim bunu. Slide gösterisini dışarı aktarırken şurada C D paket, e, sunucuyu C D için paketle diye bir seçenek var. Bu e, şu işe yarıyor. Bir C D paketi aç, oluşturduğunuz zaman mesela C D taktığınız anda C D otomatik olarak çalışmaya başlar ve sunum açılır. Böyle bir işlem yapmak istiyorsanız C D paketi kısmına tıklıyorsunuz. İşte bu slide gösterisini ayarla. Bunun ek dosyaları varsa işte mesela bazen sunumların içerisinde sığmayan resimler olabiliyor veya işte ek dosyalar oluyor. Bunları kullanabiliyorsunuz. C D'ye kopyala, benim C D'm olmadığı için bunu yapmayacağım. Klasöre kopyalayabiliyorum. Mesela sunu C D'si olsun ismi ve göz atıyorum, masa üstüne koysun ve tamam diyorum. Ee, yani ek dosyaları da eklemek istiyorsanız bunların hepsini yerleştiriyorsunuz ve şöyle yapayım. E, tüm ekranı paylaşarak ben bunu gösterebilirim. Şöyle bir ekran çıkıyor karşıma. Evet, şöyle bir C D paketi oluşturdu. Masa üstünde sunu C D'si diye bir şey oluşturdu. Bakın auto run diye bir kısım da oluşturdu. Bu e, otomatik çalışmasını sağlıyor. C D taktığınız anda otomatik çalışır ve slide gösterisi açılır. Siz bunu da tabii ki mesela sunumda yani şöyle açtığınız anda bu sunum otomatik açılacaktır C D'ye taktığınız zaman. Ee, böylece hani güzel bir özellik. Hani kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilemiyorum ama aklınızın bir kenarında bu da bulunsun. E, işinize yarayacaktır.